Selamünaleyküm arkadaşlar. Zannediyorum Ersin'in bulunduğu botu da almışlar Ersin'le beraber. Biz hikayenin sonunu anlatayım size. Biz bir oradan bir buradan falan giderken giderken zaten Flotilla Tracker'dan şey yapmışsınızdır. Takip etmişsinizdir. En öndeki botlardan biri bizdik. En sonunda böyle sınır kapısı gibi bir şey yapmışlar. Gemileri yan yana dizmişler. Onu fark ettiğimizde ilerlemedik. Böyle şey yattık, uykuya yattık, bekledik yani. Acaba dağılırlarsa aradan geçebilir miyiz falan diye ama nafile, buradan hiçbir yere kımıldamıyorlar. Biz de artık mecburen yine Gazze yönünde ilerliyoruz. O şeyi de, sınırı da Gazze yönünde koymuşlar zaten. Aralarına giriyoruz ve muhtemelen bizi oradan salmayacaklar. Allah her şeyin en iyisini bilendir. Biz ona teslim olduk.
Alo.